Haber. Oğlum Outlaw'u boş ver. Bakiye al ya.
Abi adam pardon.
Oha kanka nasıl olabilir böyle bir şey? Beni kaldır efendim. Kanka Glow
Das heißt für uns Ronny wieder Habis. Ich weiß
Büyük double door.
Solo ob Audi Bro Harris. Wenn du fragst wieso heuer ich nicht arbeite für ein Was ich seh, ficke richtig schnell vor Gott, no Plädoyer.
Ay.
Äh, bin mit Bande, Zero Neuf sind nicht wie andere. Police-Kontrolle heuer im Audi Performante. Lenk, weil überall Schüsse da uns. Fick die A F D, weil die Lage kocht zum Siedepunkt.
Arka var.
Äh, ich liefer Qualität aus Ghetto, bin am Boden, heuer immer noch. Mach's für Hip-Hop, Klicks.
O neydi lan?
Bau mir alles selber auf, gib den Jüngeren Respekt. Fick Geld, fick auf Hype, Bro, du weißt, wofür ich steh.
Emanetim pantolon, beatler mesela prod, pardon kafa is reset sıfır altı yedi.
Yaşıyorum hamdülillah, savaşıyorum billah. Tüm çabam senin için altı yüz yedi. Kalçır ekip
Kardeşlere selam, gerekirse suçlarını ört. Selavi yaşa gör.
İçindeyim ama bunu ben seçmedim. Duasıyla annenin buradan kurtul ya da öl.
Karakterin satılık söylesene bedeline. sıfır altı yedi çocukken sarıldı kefenine.
Koşarım ecelime, mesajım Azrail'ime. Ya sen beni bul ya da ben geliyorum yerine.
Bugün ölsem ne olur, kardeşler bakar aileme. Hapisteler doğru, yeminim tüm mahalleme.
Oy.
Sen, sen sevmesen de ne olur. Listelerde adım oğlum, çekilin yolumdan.
Yok artık.
Adımız dokuzda görmedik hiç sekiz.
be.
Yalnızlıkla baş başayız biliyoruz tekiz. Gökyüzü karanlık, benim kafam matiz. Benim kafa hapis, görüntüde netiz. Açık tezgahlar, hızlı bereketler. Kuzenlerim daralanda çok şık hareketler. Bütün sahte dostlarıma en koydan renkler. Onlar beni bekler, ben onlara gitmem.
Yok artık.
Bütün dünya benim, senin cepten natin. Konuşuyor karılarım hepsi fanatik.
Ama
Dostlarınız kıvrak ve çok atletik. At avrat silah parmak tetik.
Tertemiz Prada, kirli eller bulaştı kana.
Nerede?
Yarı zamanlı müzik, yarı zamanlı ticara.
Aa,
Yaktım sigara, Airpost'a Luana. Gittim konuma hayır, gece gitmedim mekana. otuz dört plaka, R S yedi dar sokakta.
Abi
Onlardan biri olsam da bana ters bakarlar. Çocukken dahi pek dinleyememiştim masallar. Tel örgülerde takılı kaldı uçurtmalar.
Bir bardak daha doldur dertlerime.
Harbi
Yıllar geçti geldi her şey üzerime. Sen koymadın kendini ben yerine. Kaybettim büyüdüm sokaklarda kendimi ben. Bir bardak daha doldur dertlerime.
Canıma bak, canıma bak.
Yıllar geçti geldi her şey üzerime. Sen koymadın kendini ben yerine. Kaybettim büyüdüm sokaklarda kendimi ben.
Gelmiş adam. İkisi.
Penceresiz kaldım anne, duvarlar konuşmuyor. Başımda iki polis, her şeyi
Diyor işi çöz adam saat yoldan dön.
Helal lan.
Maalesef de memur abi böyle adam olur. Fark etmiyor abi kral baba dayı demiştim ya, etten kemikten en kral kabadayı. Evet semtim dere yolu ok meydanı. Hepsi geldi üstümüze ama biri yıkamadı. Hasım sahibiyiz ondan mahkum olduk semte benim. Cami dışında başımı göremezsin yerde. Değil kula ettim sade Allah'ıma secde. Sonu ölüm olsa bile sakın boyun eğme.
Ay. Adam yazıyor ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
Kanka yazmış.